Nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Kardeşlerim, burası Hudeybiye. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem günlerden bir gün rüya görüyor. Ve rüyası tabii ki biliyorsunuz Mekke'de yaşam hakkı tanımadılar. En son hicret etti. İşte hicretin 6. senesinde rüyasında Mekke'ye gidip orada ümre yaptığını görüyor. Hemen Hazreti Ali Osman diyor ki ey Osman, arkadaşları hazırla, Mekke'ye gidiyoruz, ümre yapacağız. Ya Resulallah, fedâke ebi ve ummi. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Bizi bırakmazlar. Sen ne yapacaksın? Sen hazırla dedi. Ve Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam sadece kılıçlarını kuşadılar. Böyle savaşlar değil. Kılıçlarını aldılar. Yolda kıtta-' turuk, yol kesici olduklarından dolayı sadece kılıçlarını aldılar. Ve uzun bir yolculuktan sonra buraya geldiler. İşte şu cami, şu eski taşlar var ya, o cami. Orası kalabalık olduğundan dolayı orada durmadık. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla beraber burada konakladı. İşte buraya geldi ve dedi ki ya Ömer, git Mekkeli müşriklere de ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buraya geldi, ümre yapacak. Bize zorluk çıkarmayın. Dedi ki ya Resulallah, gitmesine giderim de ama beni dinlemezler ya Resulallah. Neden? Çünkü ben onlardan çok öldürdüm ya Resulallah. Eğer beni dinlemezlerse kılıcımı çekerim ve onların boynunu vururum ey Allah Resulü. Ne olur başka kişini göndersen daha iyi olmaz mı diye ona söyledi. İstişare etti sallallahu aleyhi ve sellem ve kimi layık gördü? Hazreti Osman radıyallahu anh. Hazreti Osman. Ya Osman, neden Osman? Çünkü Hazreti Osman Yahudilerden ve müşriklerden akrabaları vardı Mekke'de. Hep hediye bırakırdı Osman radıyallahu anh. Ve Hazreti Osman gitti birkaç arkadaşıyla beraber. Dedi ki bakınız, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dışarıdadır. Bize zorluk çıkarmayın. Sadece ömrümüzü yapacağız ve döneceğiz. Dediler ki ya Osman, sen baş tacısın ama Muhammed buraya ayak basamaz. Kesinlikle ambargo vardır. Buraya giriş yapamaz. Ne etti, ne yaptı? Hazreti Osman bir türlü kabul ettirmedi onlara. Bu ara geciktiler. Bu ara geciktiler. Allahu Ekber. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam kalbinde kuşku olmaya başladı. Acaba Hazreti Osman'ı yakaladılar mı? Öldürdüler mi? Hapse ettiler mi diye ashab-ı kiram, ey Allah'ın Resulü ne olur gel bir Mekke'ye gidelim. Hazreti Osman'ı yakaladılar herhalde. Derken işte birden Hazreti Osman oradan gözüktü.
Tabi ashab-ı kiram burada şu ağaç, bu ağaç değil de Hazreti Ömer o ağacı kesti. Çok büyük bir ağaç vardı burada şu caminin yanında. Neden kesti? İnsanlar gelip ondan teberrük ediyorlardı. O açıdan onu kesti Hazreti Ömer radıyallahu anh. İşte insanlar buraya geldi ve ellerini böyle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ellerine koydu ve biat etti. Ve şu ayet nazil oldu. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَنزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا وَمَغَانِمَ كَثِيرَةً يَأْخُذُونَهَا وَكَانَ اللّٰهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. Allah müminlerden razı oldu. O müminler ki ağaç altında biat edenler, Allah kalplerindeki samimiyeti bildi ve yakın bir zamanda onlara bir fetih müjdeledi. Ayet nazil oldu. Hal böyle iken tam Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buradan ayrılacak. Müşrikler dediler ki yahu şimdi biz Muhammed'le ayrı düştük tamam ama şimdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buraya geldi. Onunla bir anlaşma yapalım yoksa başımıza bela olacak. Aşiretlerden bir ordu çıkarıp bize saldırır. Ne yapalım? 10 sene boyunca bir anlaşma yapalım, savaş olmasın. Ve Müslümanlardan bize katılanları kabul edeceğiz ama bizim tarafından onlara gidenleri Muhammed kabul edecek. Eğer anlaşmayı imzalarsa yaparız bu anlaşmayı. Ve tam Allah Resulü buradan ayrılacak, geldiler. Ya Muhammed kıf dediler. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara baktı. Kim bunlar? Müşrikler. Ya Muhammed seninle anlaşma yapalım. Ne anlaşması? İşte bu. 10 yıl boyunca nedir? Savaş yoktur. Bir de ya Muhammed senin tarafından gelenleri biz alacağız ama bizim tarafından gelenleri sen kabul etmeyeceksin. Nasıl olacak? Herkes ashab bakıyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nasıl kabul edecek? Yani düşün ki kafirler tarafından Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelecek, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onu reddedecek. Bu zor bir şeydir. Ama Allah'ın Resulü aleyhisselatü vesselam tamam dedi. Neden tamam dedi? Çünkü güç yoktu. Devlete ihtiyacı vardı. Zamana ihtiyacı vardı sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam dedi. Katip kim? Hazreti Ali radıyallahu anh. Ya Ali yaz dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Dur ya Muhammed. Ne demek Bismillahirrahmanirrahim? Biz bunu kabul etmiyoruz. Ne yazalım? Bismikallahümme yaz. Aynı şey ama müşriklerin amaçları Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü lağvetmektir. Tamam dedi ve yazdı Bismikallahümme. Ve tekrar min Muhammedin Resulullah Hazreti Ali yazdı. Dur ya Muhammed. Ne demek Muhammedin Resulullah? Biz seni Allah'ın Resulü kabul etmiyoruz.
Hazreti Ali kükredi. Hazreti Ömer, Osman, vallahi ya Resulallah ben bunu yazmam, silmem dedi. Fedâke ebi ve ummi ya Resulallah. Kesinlikle ben bunu silmem. Allah Resulü şöyle elleriyle, mübarek elleriyle yaptı ve kendi elleriyle o Muhammed'in Resulullah'ı sildi. Ne yazalım? Yaz Muhammed İbni Abdullah. Abdullah oğlu Muhammed. Bunu da uygun gördü ve bunu sildi. Tam böyle yaparken Ebu Cendel adında bir Müslüman, yani bu müşrikti, mümin olmuş, Müslüman olmuş, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tarafına geliyor. Ve dedi ki ya Muhammed, bu Ebu Cendel'i bize vereceksin. Neden verelim? Daha anlaşma olmadı. Hayır dedi. Eğer bu adamı vermezsen anlaşma olmayacak. Ve Ebu Cendel Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle gözlerine bakıyor. Ya Resulallah, beni onlara verirsen beni öldürürler ya Resulallah. Ona dedi ki sabren Ebu Cendel, sabren sabret, kurtuluş yakındır inşallah. Ve Ebu Cendel'i alıp götürdüler. Daha sonra Ebu Cendel onların başına bela oldu. O ayrı bir kısa, uzatmayın. Ve Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam buradan ayrılırken ayet nazil oldu. لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ، لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا بِالْحَقِّ لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ، لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ إِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ لَا تَخَافُونَ فَعَلِمَ مَا لَمْ تَعْلَمُوا فَجَعَلَ مِنْ دُونِ ذَٰلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا. Allah Resulünü tasdik etti o rüyasını. O Resul ki gördüğü rüya muhakkak ki Mekke'yi saçınızı tıraş ederek ve kısaltarak Kabe'ye giriş yaptınız. Ve la tehafun, hiç kimseden korkmayacağız Allah'tan başkasından. Ve alime min duni zalik, sizin bilmediğiniz birçok şey Allah size bildirdi. Ve esâbehum fethen karibe, apaçık bir yol, bir fetih müjde size gerçekleştirdi. İşte Allah Resulü buradan giderken bu ayetler nazil oldu ve biliyorsunuz sonra döndü ve güçlü bir ordu gerçekleştirdikten sonra Allah'ın izniyle Mekke'yi fethetti sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim şefaatine nail eylesin. Rabbim Tebareke ve Teala bir daha buraya gelenlerden bizleri eylesin. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Niyetimizi yapalım. Ondan sonra otobüs alışveriş yok değil mi?
Direkt hareme.
Direkt hareme. Allah rızası için dağılmayalım.
İhram giymeyenler niyet yapmasın.
İhram giymeyenler niyet yapmasın. Allahümme Allahümme inni uridul umrete fetekabbalha minni Ve yessirha li. Ya Rabbil alemin. Allah'ım, ümre yapmak istiyorum. Ümremizi kabul eyle. Ve bunu benden kolaylaştır ya Rabbi. Ya Rabbi, ümre yapmak istiyorum. Ümremizi kabul eyle. Ve bunu benden kolaylaştır ya Rabbi. Allah'ım, ümre yapmak istiyorum. Ümremizi kabul eyle. Ve bunu benden kolaylaştır ya Rabbi. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde vel ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Allah kabul etsin.